Mevzu Fener kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tek kişilik serilerimizin bir yenisi olan Spoiler programının ilk bölümüyle sizlerleyim. Bugün 2025-2026 sezonunun Türkiye Futbol Liglerinin fikstür çekimini inceleyeceğiz birlikte. Şimdi öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Fikstür çekimiyle ilgili detaylı bir kısıt listesi açıklandı. Listede yok yok. Bu detaylı kısıt listesi çekimden hemen önce son saniye diyebileceğimiz bir şekilde açıklandı. İçinde bazı saçmalıklar var ve son saniyeye getirilmesi belki de kargaşayı, münakaşayı önlemek adına yapılmış şeyler olduğunu düşünüyorum. Sonra biz oturduk, kuralları okuduk. Daha doğrusu kısıtları okuduk. Kısıtlarda mantıklı olan yerler var, mantıksız olan yerler var. Temelde benim mantıklı bulduğum bir uygulama. Böyle şeffaf bir süreç. Ne kadar şeffaf olduğuna birazdan geleceğim. Böyle şeffafça kısıtların açıklanması, mantıklı kriterlerle fikstür çekimi yapılması temelde mantıklı, güzel bir adım ama şimdi gelelim yavaş yavaş saçmalıklarına. Kısıtları sırayla okuyorum. Şimdi öncelikle diyor ki fikstür çekimi Avrupa'daki fikstürlerin aksine kulüplerin top çekme esasına dayandığı için bu kısıtların sonuç verebilmesi adına torbalar oluşturulmaktadır. Bu sayede kulüplere top çekme ve kendi fikstürünü belirleme hakkı tanınmaktadır. Buradaki en önemli husus fikstürün sadece tüm kulüpler top çekimini tamamlandıktan sonra oluşmasıdır. Fikstür öncesinde aynı torbada yer alan takımların hangi haftalarda oynayacakları bellidir. Ancak bu maçlarda hangi takımın ev sahibi olacağı yalnızca top çekimi sonrasında belirlenmektedir falan. İşte bu biraz aldatmalı bir cümle. Çünkü fikstür şöyle oluşturuluyor. Önce onu anlatayım. 1'den 18'e kadar numaralar var ve bu numaraların hangi hafta, nerede maç yapacağı aslında en başından belli. Numaraların kim olduğu belli değil. Bu numaraların kulüpler tarafından top çekme usulüyle belirlenmesini anlatıyor aslında. Ve bu yüzden diyor ki herkes kendi fikstürünü belirliyor diyor. Öyle bir şey yok. Çünkü o kadar fazla kısıt koymuşlar ki olası ihtimaller muhtemelen milyonlardan yüzlere falan inmiş. Her takımın alabileceği potansiyel 2 top, 3 top veya işte daha böyle İstanbul takımı olmayan, Avrupa'da oynamayan gibi takımların daha fazla top seçeneği var ama bu çok bir şey ifade etmiyor. Şimdi yasaklı haftalar diye bir şey var. Birincisi milli maç haftaları öncesinde derbi maçları yasaklı haftadır diyor. Bu yüzden 4, 8, 10, 12. haftalar milli maç haftası öncesindeki haftalardır. Bu yüzden de burada derbi maçı oynanmaz diyor. Neden? Yani bu neden? Milli maç haftası öncesinde oyuncuların sakatlanma ihtimali var. Yüksek eforlu maç oynamasın mı istiyoruz? Bu madde çok mantıklı gelmedi bana. Ardışık oynanan Avrupa maçlarının arasındaki haftalar yasaklı haftalardır diyor. Yani bir takım Avrupa veya Konferans Ligi'nde oynadığında Perşembe günü oynuyor. Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir başka takım Salı veya Çarşamba günü oynuyor. Salı günü oynayan bir takımın o hafta sonu maçının olması halinde Avrupa veya Konferans Ligi'nde oynayan takım Perşembe günü maç yapıyor.
Eğer bir sonraki hafta bir daha Avrupa turu varsa birinci haftanın perşembesinde oynayan Avrupa Ligi veya Konferans Ligi kulübü bir sonraki haftanın Şampiyonlar Ligi kulübüyle eşleşemiyor. Çünkü bu perşembe oynadı. Bu da bir daha bir sonraki hafta salı günü oynayacak. Dolayısıyla bu perşembe oynadığı için ilk maçını pazar günü oynayabilir. Cuma cumartesi dinlenmesi lazım. Pazar oynayabilir. Haftaya salı maç yapacak takım pazartesi pazar dinlenmesi lazım. O yüzden cumartesi oynayabilir. Dolayısıyla bu ikisinin eşleşme şansı yok. Bu mantıklı bir yasaklı hafta olmuş diyebiliriz. Kısıtlarla devam ediyor. Şimdi aslında bu yasaklı haftalardan dolayı direkt zaten Avrupa'da oynayan takımların 1, 2, 3, 6 ve 7. haftalarda eşleşme ihtimali kalmamış. Milli takım teknik ekibinin talebi doğrultusunda az önce bahsettiğimiz yer. Burayı geçiyorum. Sezonun ilk ve son haftası derbi oynanmıyor ki bu bazı ülkelerde böyle. Şimdi gelelim kısıtlara. Kısıtlar şu cümleyle başlıyor. Fikstür anahtarı simetrik olacak. İkinci devre ilk devrenin birebir tam tersi olarak oynanacaktır. Şimdi bu işin her yerinden acemilik damlıyor. Birazdan birkaç örnekte daha göreceğiz. Anlam hataları var. Koyduğu kuralı uygulayamama var. Saçma kurallar var. Birinci örnekle başlıyoruz şimdi. Fikstür anahtarı simetrik olacak. Simetrik kelimesinin anlamını bilmeyen birisinin hazırladığı bir dokümanla fikstür öncesi sunumunu yaptı TFF. Dolayısıyla herkes şunu dedi. Çok enteresan bir şey. İlk hafta oynadığımız takımla ligin son haftasında oynayacağız. Çünkü simetrik böyle bir şey. Ama tabii ki burada kastedilen şey sadece ev sahibi deplasman durumlarının simetrik olması. Takım sıralaması simetrik olarak gitmiyor. İlk yarı ve ikinci yarı birbirinin aynısı. Sadece ev sahibi ve deplasman olma durumları simetrik olarak değişiyor diyebiliriz. Hiçbir takım başka takımı sezon boyunca takip etmeyecek, mantıklı bir kural. Burada çok fazla komplo teorisi üretiliyor. Böyle olduğu yıllarda hatırlarsınız. İlk iki hafta ve son 3 hafta hiçbir takım üst üste iç saha veya deplasman maçı yapmayacak. Yani çok gerekli bir kural değil baktığınız zaman. Niye gerekli ve gerekli değil diye ayırdığımı birazdan anlatacağım. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray aynı hafta en fazla iki takım iç sahada olabilecek. Bu diğer ülkelerde de uygulanan aslında emniyet güçlerini ve emniyet planlamasını mantıklı yapabilmek için koyulmuş bir kural. Bu taraf tabii ki biraz daha bizim bakış açımızın dışında kaldığı için çok fazla yorum yapmak istemiyorum ama diğer ülkelerde de örnekleri fazlaca mevcut. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray arasında oynanacak derbilerde takımlar bir müsabakayı iç sahada oynarken diğer müsabakayı deplasmanda oynayacak. Şimdi burada da tabii şey diyenler oluyor. Yani bir maç içeride oynuyorsak diğer maçı dışarıda oynayacağız diyenler olabiliyor. Burada yine şair aslında biraz daha farklı bir şeyden bahsediyor. Beşiktaş Fener'le oynadıktan sonra diyelim ki içeride oynadı. Galatasaray'la dışarıda oynamak zorunda. Takip eden bir başka derbide dışarıda oynamak zorunda ve fikstür buna göre çekildi. Hiçbir takım Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray ile ardışık haftalarda maç yapmayacak. Biraz mantıklı. Anadolu takımlarını koruyan maddeler de var. Çünkü bir furya başladığı zaman Anadolu takımında özellikle 2-3 haftada dağılmalar Birdenbire olabiliyor. Özellikle bu derbi haftaları kötü senaryoyu düşünelim. 3 tanesi arka arkaya geldiğinde ondan önceki ve ondan sonraki maçlarda da oldu ki bir kötü performans çıktığında bu 4-5 maçlık bir seri demek ve Türkiye şartlarında direkt teknik direktör götürecek. Hatta belki yönetimi götürecek tarzda form durumları oluyor bunlar. Fikstür çekilecek numaralara göre İstanbul'da aynı anda 5 takımın iç sahada olacağı hafta sayısı en fazla 2 olabilecek. Bunu kontrol etmedim. Çıktılarını da çok da düşünmedim. Niye böyle bir kural var diye. Bir sonraki İstanbul takımları üst üste en fazla 6 kez İstanbul'da maç yapabilecek. Şimdi burada bir duralım. Bu arkadaşlar şüphem odur ki ligin sadece ilk yarısını kısıtlara uygun yaptılar. İlk yarıyı kısıtlara uygun yaptığında ligin ikinci yarısı da büyük ölçüde kısıtlara uygun oluyor. Beşiktaş'ın fikstüründe ilk yarı bir problem yok. Yalnız ikinci yarı başlarken, hatta ilk yarının son maçını da kapsayacak bir şekilde Beşiktaş Rize ile oynuyor içeride. İçeride Kayseri ile oynuyor. Hala İstanbul'da 2. Eyüp'e gidiyor. İstanbul 3. Konya ile oynuyor. İçeride 4. 21. haftada Alanya ile içeride oynuyor. 5. Başakşehir'e gidiyor. 6. Göztepe ile oynuyor. 7. Şimdi ligin ikinci yarısında birinci yarısının son maçıyla ikinci yarısının 6 maçı, toplamda 7 maç arka arkaya İstanbul'da oynayacak. Buraya yazıp da uygulayamadıkları bir tane kural var. Skandal yani. Bir tane kuralı bu güzel çalışmanın içine yazdılar ve kurallardan belki de en önemli birkaçından biri ve bunu uygulayamadılar. İnanılacak gibi değil. Bu muhtemelen az önce söylediğim gibi sadece ligin ilk yarısının kısıtlara göre oluşturulmasından ortaya çıkan bir durum ve bu artık acemilikte top seviye. Çünkü bu kadar ciddi bir işi önce bu kadar ciddi olduğunu kabul edip böyle bir işi hazırlamak, bunu yayınlamak ve sonra da bu ciddiyetine tamamen aykırı bir şekilde aslında 34 haftanın 34'ünü değil sadece 17'sini kontrol ettiğini göstermek tamamen acemilik. Kaldı ki bunun arkasına bir de Kocaeli deplasmanı, sonra içeride Galatasaray diye iki defa daha devam ediyor. Şimdi aynı durumu biraz da Galatasaray üzerinden aslında açıklayabiliriz. Galatasaray 8. haftada içeride Beşiktaş'la seriye başlıyor. Sonra Başakşehir deplasmanına gidiyor. 2. İstanbul. İçeride iki maçı daha var. Göztepe, Trabzon 3 ve 4. seriyi. Beşincisinde bir tane deplasman var. Kocaeli deplasmanı. 6. maçı Gençler Birliği içeride. 7. maçı Fenerbahçe deplasmanı İstanbul. 8. maçı Samsun'la içeride. Yani Bu ligin ilk yarısı bu arada. Ligin ilk yarısı olduğu için kurallara uygun. Ancak şimdi birbirimizi de kandırmayalım. Aslında bu 6 maç üst üste gelmeme kuralının araya bir tane çıtır bir Kocaeli deplasmanı koyularak 8 maça kadar uzadığını görüyoruz Galatasaray fikstüründe. Sıradaki madde tüm takımların bir devrede Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ile oynayacağı maçların en fazla ikisi deplasmanda veya iç sahada. Yani iki deplasman bir iç saha veya iki iç saha bir deplasman şeklinde oynayacak. Bu olmasa da olurmuş aslında. Hiçbir takım 5 hafta içinde Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe ile maç yapmayacak. Hiçbir takım 6 hafta içinde bu üçlüyle ve Trabzon'u da dahil edersek 4 büyüklerle maç yapmayacak. Ve İstanbul dengesinden dolayı Eyüp ve Kasımpaşa maçlarını biri içeride oynarken biri dışarıda oynayacak gibi maddelerle devam ediyor. Şimdi devam edecek olursak biraz daha fikstür torbaları diye bir şey var. Şimdi burada şunu görüyorsunuz. En başta söylediğim şeyi net olarak anlıyorsunuz. Derbi ve Avrupa takımları diye bir torba var. 6, 13, 14 numaralar. Yani diyor ki Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın önünde 3 tane potansiyel fikstür var. 3 toplu bir tane kura çekecekler. Çektiği kuranın yolundan gidecekler. Sadece 3 tane seçeneği var. Takımlar belli değil. Evet, karşılaşacağı takımlar belli değil. Ama özellikle bir sonraki sayfada birkaç sayfa sonra gösterdikleri gibi bu takımların Avrupa maçından dönünce deplasmana mı gidiyor, gelince ne yapıyor, gitmeden ne yapıyor, derbileri ne zaman oynuyor, ne zaman İstanbul takımlarıyla karşılaşabiliyor vesaire. Her şey belli. Yine aynı şekilde Avrupa takımları diye bir kategori var, torba var. İstanbul takımları, derbi ve İstanbul dengesi diye Trabzon ve Fatih Karagümrük'ün olduğu torbalar var. Bu takımların birbirlerinin ne zaman karşılaşacağı zaten belli yani. Başakşehir Samsun 16. haftada oynanacak demiş. Yani kaçarı yok. 16. haftada Başakşehir ve Samsun oynayacak. Kim neyi çekerse çeksin. Ne olursa olsun bu maç oynanacak 16. haftada. Ve yani bu kadar nokta atışı olması bize şunu gösteriyor. Başka hiç mi opsiyon yok? Yani hani neyse. Derbi haftaları belli. Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin kendi arasında oynayacağı. Sadece tabii şeye göre değişiyor. Derbi ve İstanbul dengesinde de çekilecek toplara göre özellikle Trabzon'un 5 ve 9'u çekmesine göre ikiye ayırmışlar. Şimdi bir alttaki tabloda Avrupa maçlarının Türkiye Ligi'ndeki hangi haftalar arasına denk geldiğinin tablosu var. Bu tablo aslında birazdan daha fazla anlam kazanıyor. Çünkü aşağıda Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'ne göre takımların Avrupa'da yapacağı maçtan önce ve Avrupa'da yaptığı maçtan sonra deplasmanda mı içeride mi oynadığı bilgileri var. Şimdi Şampiyonlar Ligi maç durumları dediği kısımda Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Fenerbahçe bunun için eleme oynayacak. Gitme ihtimali var ve potansiyelde 3 toptan birini çekeceklerdi. 6, 13 ve 14 diye. 6'ya bir bakar mısınız?
Bunu Hulusi Belgü çok detaylı olmasa da bir açıkladı. 6 numarayı çeken iş çok zor dedi ve Şampiyonlar Ligi maçlarının ilk 7'sinden sonra deplasmana gidiyor. Yani bu şu demek. Şampiyonlar Ligi'nde içeride veya dışarıda olabilirsin. Her maçın dönüşünde bir yolculuk yapacaksın. Deplasmana gideceksin. Avrupa'daki efor zaten yüksek. O eforla beraber bir de yolculuk eklenecek üstüne. Dolayısıyla direkt lige 1-0 geride başladığım bir şey. 6. topu seçmek. Şimdi bu tabii Fenerbahçe ve Galatasaray açısından etkisiydi ama onlar 13 ve 14 numarayı çekti zaten. 6 numarayı da Beşiktaş çekti. Bunu anlamak için Avrupa Ligi tablosuna gidiyoruz. Avrupa Ligi tablosunda da ilk maç ve bir 8. maç hariç bütün maçlar Avrupa dönüşü deplasman. Yani bu biraz daha sıkıntılı bir durum. Çünkü Avrupa Ligi'nin tek bir günü var. Perşembe günü. Ve bizim ligimizin de Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi diye 4 tane seçeneği var. Yani şu demek oluyor. Beşiktaş Perşembe günü dünyanın herhangi bir yerinde, Avrupa'nın daha doğrusu herhangi bir yerinde maç yaparken Cuma günü İstanbul'a dönüp Cumartesi günü Trabzon'a gidecek. Pazar günü Trabzon'la maç oynayacak. Ve bunun gibi 6 defa deplasmana gidecek. Bunlardan birisi Galatasaray deplasmanı. Tabii içeride ama maçın zorluk derecesine baktığınız zaman yine o da çok büyük dezavantaj olarak görülebilir. Şimdi ben şunu diyorum. Milyonlarca ihtimalin içinde onlarca kısıt koyup gerçekten herhangi bir takımı buna mecbur mu bırakıyorsunuz? 6 numaralı top neden var? 6 numaralı topun amacı nedir? Türkiye'de Avrupa organizasyonlarında başarı oranı zaten çok düşük. Dolayısıyla ben yıllardır aslında Avrupa'ya giden takımlara belki böyle tırnak içinde pozitif ayrımcılık sağlanması ve onların Avrupa için desteklenmesi konusunda adımlar beklerken tam tersi ölüm topu diye bir şey çıktı karşımıza. 6 numaralı top. Şimdi Avrupa dönüşünde iç saha galibiyet oranı bile çok düşerken bir takımın şu fikstürle ayakta kalma şansı gerçekten çok düşük. Yani şöyle olabilir. Avrupa'yı salar, lige odaklanır, onu çok etkilemez. Normal bir fikstür dersin, geçersin. Ama ikisinde birden yoluna devam etmek isteyen bir takım şu fikstürle ikisinden birinden olur. Yani ligden olur, Avrupa'dan olur, bir şeyden olur. Hangisine daha fazla ağırlık verdiğine, daha fazla öncelik verdiğine bağlı. Dolayısıyla 6 numaraya eğer ki Fenerbahçe çekseydi bu maddenin çok daha fazla üzerinde durabilirdim. Ama bu Beşiktaş için hiç iyi bir durum değil. Az önce Beşiktaş için Kocaeli'yi de sayarsak 9 maç üst üste aslında yolculuk etmeyeceklerini, içeride daha doğrusu İstanbul'da ve Kocaeli'de oynayacaklarını konuşurken burada da Beşiktaş'ın nasıl bir aptallığa uğradığını açıkça tabii görmek lazım. Bu arada aynı saçmalık geçen yılda yine Beşiktaş'ın başına gelmişti. Beşiktaş Avrupa dönüşlerinde 7 defa deplasmanda oynadı.
Galatasaray'da 7 defa içeride oynadı. Bu sene de Beşiktaş'ın başına geldi. Galatasaray'ınki daha dengeli 4-4'tü yanlış hatırlamıyorsam. 4 içeride 4 dışarıda gibi bir fikstürü var. Bunun bu hale gelmemesi için birkaç tane kriteri buradan çıkarmak belki de yeterli olacaktı. Ama 6 numaralı takımı Avrupa ile ilgili ölümcül bir maratonun içine sokmaya mecbur bırakacak bir fikstürle karşımıza çıktı TFF. Bazı kısıtları elemenin haricinde ben şöyle düşünüyorum. Eğer ki sistematik bir şekilde bir bilişim şirketiyle beraber bu kurallar çekilmiş olsaydı yine farklı opsiyonlar muhakkak ki olacaktı. Ama gördüğüm ve tahmin ettiğim o ki biz bu işi manuel yaptık. Türkiye Futbol Federasyonu bu işi tamamen manuel yaptı. Ki zaten 6 maç üst üste İstanbul olmayacak deyip 7 maç oluyorsa bu da aslında bu işi biraz da manuel yapıldığını bize gösteriyor. Kısıtları kaldırmanın yanında bir başka bu durumu çözecek konu da hafta içine maç koymak. Niye hafta içine maç koymuyorsunuz? Dünyanın her yerinde hafta içi oynanan belirli haftalar var. İngiltere'de bile yılın 33 haftası hafta sonu oynanıyor. Diğerleri hafta içi oynanıyor. Kaldı ki onların hafta içi bizden çok daha dolu. Lig kupası var, FA Cup var. Avrupa'ya giden takım sayısı çok fazla. Hafta içleri zaten dolu adamların. Hani tamam 38 maç var o yüzden hafta içi oynanıyor falan diye düşünebilirsiniz ama o zaman niye 34 maç oynamıyorlar mesela hafta sonu? Ve hafta içi bu kadar dolu olmasına rağmen 5 maçı hafta içine sıkıştırıyorlar. Bir maçı bile hafta içine almak demek inanılmaz bir rahatlık demek. İngiltere Futbol Federasyonu'nun yaptığı açıklamada aslında konudan bağımsız bir yerde şunu söylüyor. Bir maçın yerini değiştirmek 40 maçı birden etkileyebilir. Bir haftanın demiyorum, bir maçın. Dolayısıyla bir haftanın yerini değiştirmek belki binlerce yeni opsiyonu ortaya çıkaracak. Ve biz buna rağmen hafta içi maç yapmamayı tercih ediyoruz. Belli ki yıl boyunca tartışılacak bir fikstür yine bizlerle beraber. Bu yıl haftalarca biz bu fikstürün artılarını eksilerini konuşmaya devam edeceğiz gibi görünüyor. Son söz olarak da şunu söyleyeyim. Ben gidip de kulüp yöneticilerinin top çektiği yerde altında çok fazla şey arayabilir miyiz bilmiyorum. Ama arayamayız da diyemiyorum. Diyebilen varsa milli piyango bileti, sayısal loto bileti falan alabilir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda abone olarak kanalın büyümesine destek olabilirsiniz.